27 Nisan 2014 tarihinde Şükrü Saracoğlu'nda stadı dolduran binlerce kadın ve çocuk taraftarlar çılgınlar gibi eğleniyor, Fenerbahçe futbolcuları ise “Mayıslar sizin olsun, biz Nisan'da şampiyonuz” yazılı tişörtlerle Alper Potuk'u sahanın ortasında tıraş ediyorlardı. İşte Fenerbahçe son Süper Lig şampiyonluğunu kendi sahasında böyle kutladı. Son Süper Lig şampiyonluğuna 2013-2014 sezonunda ulaşan Fenerbahçe'nin teknik direktörü Ersun Yanal'dı. 3 Temmuz 2011 tarihinde başlayan şike süreciyle başkanları hapis yatan Sarı Lacivertliler zor günler geçirirken Kuyt, Webo, Sow, Egemen Korkmaz ve Meireles gibi isimlere ek olarak Emmanuel Emenike, Bruno Alves, Holmen ve Alper Potuk transfer edilmişti. Birinci haftaya Konyaspor mağlubiyetiyle başlansa da biz şampiyon olacağız, bizden sonraki sıralama rakipler arasında geçecek diyen Ersun Yanal ve öğrencileri ligin 5. haftasında liderliği alıp bir daha da zirveden düşmeyeceklerdi. Kuyt, Webo, Sow ve Emenike'nin gol sayılarında çift hanelere çıktığı, Bruno Alves ve Egemen Korkmaz ikilisinin netten bir duvar olduğu Fenerbahçe hem en çok gol atan hem de en az gol yiyen takım olarak sezonu bitime 3 hafta kala şampiyonlukla bitirmişti. Sarı lacivertlileri ilk tebrik eden takım 8 puan farkla ligi ikinci bitiren Galatasaray olurken Beşiktaş da ligi 3. sırada bitirmişti.